Değişim burada. Vodafone. Anı yaşa.
Flexi'ye hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Alnınıza koyun.
Alnıma. Tamam mı?
Şimdi de kalbinize koyun.
Kalbime mi?
Hı hı.
Peki.
Bu dizayndan emin misiniz?
Pardon. Reklamın etkisi.
Aklınızdaki taksiti, faizi, bonusu, gönlünüzdeki kart dizaynıyla bir araya getiren dünyadaki ilk kart. Flexi. Sahibinin sesi. Garantiden.
Çiçekler yerleşti değil mi? Çigan prova yaptı. Yastığı unutmayalım. Tam ben konuşurken pasta gelmedi. Benimle evlenir misin?
Evet. Neler yapmışsın böyle? Şu kadarcık bir şey yeterdi.
Şu kadarcık.
Evet, bu kadarcık. Tek taşsız evlenme teklifi mi olur? Atasay'a gelirsiniz, peşin fiyatına on iki ay taksitle ya da otuz altı ay size özel taksitlerle şu kadarcık bir şey alırsınız. Evlenme teklifinde tek taş alınır. Tek taş Atasay'dan alınır.
altı yirmi Nisan arası kazandığınız Maxi puanlar altı yirmi Mayıs arasında dört kat daha değerli.
Auris, yeni Toyota. Otomobil dünyasının altın çocuğu.
altı yirmi Nisan arası kazandığınız Maxi puanlar altı yirmi Mayıs arasında dört kat daha değerli.
Pilsa plastik boruları. otuz beş yıldır her suya hükmeden boru. Dünyada da.
Bu sade. Bu vanilyalı. Bu fındıklı. Bu karamelli. Tuğçe, numara yapma.
Teşekkürler Zeynep. Teşekkürler Hüseyin amca. Teşekkürler Hatice teyze. Teşekkürler Hasan. Yetiştirdiğiniz o nefis sebzelerle her tarifimize eşsiz lezzetler kattığınız için. Knorr, doğadan sofraya. Hiçbir beyaz özgürlüğü durduramaz. Asıl olan pes etmemektir. O mu? Kirlenmek güzeldir.
Bakar mısınız? Buraya bir bakın isterseniz. Buyurun bakın. Hey, hey! Buyurun. Kendi gözlerinizle görün. Hayatın bir de bu tarafına bakın. Öyle bir yer ki orada dans etmek, dans etmeyi bilmekten daha önemli. <laughs> Güzel. Kelebeklerin yaşadıkları o tek günü doyasıya yaşadığı, şansa bir fırsat daha verdiğimiz bir yer. Ve imkansız aşkların olmadığı bir yer. Seviyor mu acaba diye sormayı bırakıp harekete geçtiğimiz bir yer. Evet! <laughs> Girmek ister misiniz?
Türkiye'nin en trendi alışveriş dergisi All, seçkin markaların mağazalarında yerini aldı. Peki siz aldınız mı? Alın yenilenin, alın mutlu olun. All.
Clear, saç ve saç derisi uzmanı. Kepeği yok eder. Saç derisini besler. Kuruluğu giderir. Koparak dökülmeleri engeller. Ferahlatır ve canlandırır. Kaşıntıyı önler. Altı güçlü etki.
İşte yeni Clear serisi. Clear, kepeğe son.
Hamur hamur hamur.
Dostum ne oldu? Bir şeye üzülmüşsün sen.
Ya bırak ya, sucuk diye getiriyorlar. Ben sucuk gibi sucuk istiyorum. Yoksa nasıl sucuktu tost
Al bakayım şunları. Sucuk gibi sucuk, Banvit dana sucuk. Böyle gülersin işte Banvit dana sucuğu görünce.
Banvit'ten Banvit gibi lezzetler.
O yağmurun doktoru. Doktor Pimapen, pencere uzmanı. Sadece Pimapen'de.
Sosis, sucuk, salam, jambon.
Şarküteri gibi şarküteri.
Banvit gibi şarküteri.
Vay be.
Şimdi her lezzet sağlıklı. Tariş zeytinyağı. Soğuk ve sıcak yemekler için.
Seylan'ın eşsiz çaylarından üretilen Interleon'un sadece bir tutamı, damağınızı okşayan o dayanılmaz çay tadını almanıza yeter. Seylan'dan gelen çay, Interleon, tiryakisi olacaksınız.
Alo?
Efendim, Türk Telekom'dan arıyoruz. Şehir içi de şehirler arası da aynı. Dakikası sadece sekiz virgül bir kuruş.
Helal olsun. Müdürünüze benden selam söyleyin. Tebrik ediyorum, tebrik ediyorum.
Arayın, tıklayın, uğrayın. Türk Telekom.
Tabiat rengarenkli esinlendik. Saray Halı iki bin yedi koleksiyonunu hazırladık. Tabiat bereketliydi, esinlendik. Peşin fiyatına sekiz taksit, bonusa özel on iki taksit yaptık. Ne de olsa saraylara layıksınız. Saray Halı.
Paramatik'ten kartsız beş dakikada kredi. Giriş tuşuna basın yeter. Türkiye'nin beş dakikada kredi veren tek bankası Garanti.
Kredi gelmiş. beş dakikadan da az bir zamanda gelmiş.
Bak vapur kalkıyor işte, vapur kalkıyor.
Ersin, o bizim vapur değil.
Değişim burada. Vodafone. Anı yaşa.